Hepinize merhaba arkadaşlar. KEF Brothers kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan.
Ben Kadir.
Ben Eray.
Arkadaşlar bugünkü videomuz birbirimizi ne kadar tanıyoruz olacak. Cezalar var. Üçümüzün ayrı ayrı cezaları olacak. Karışım, acı biber, yumurta.
Yumurtadan tutun sade sodaya, acı sosa, ayrana, ketçap, mayonez,
Yumurtayı çiğ çiğ.
Kısaca şöyle net bir şekilde hemen gösterelim.
yağ, her şey var.
Çok fena, çok fena.
Her şey var, her şey, her şey. Ketçap, mayonez, sos.
Kapıda ambulansımız da var.
En acı.
Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the sun.
Kamera bakın.
Eray'ın en sevdiği yemeği tahmin edemeyen kişi selamünaleyküm.
İçeceği mi içiyor?
İstiyorsa kafasına düşsün.
<laughs> Tamam ben birader yazıyorum, inşallah bilemezsiniz.
Bakmayın birader, vallahi ben bakmayacağım.
Eray'ın en sevdiği yemek. Sen kuzenisin, bilirsin aslında.
Kur'an çarpsın bilmiyorum.
Vallahi bak Kadir burada var ya, sana karşı bir kumpas var.
Kadir çevirdin mi? Kadir çevirdin mi?
Sana karşı bir kumpas var.
Dur dur yazdınız, ben yazmadım.
Bu iki birbirini tanıdıkları için.
Kur'an çarpsın bilmiyorum lan.
Salak yapma.
Vallahi bilmiyorum, Allah belamı versin ki. Bak yanlış söyleyeceğim zaten. Apo çevirdin mi?
Yes.
Ben bakabilirim zaten size. Siz benimkini tahmin edemez.
Apo gözüne çevir şimdi, bakmayayım ben.
Gösteriyoruz mu?
Çevir. Kuru fasulye yazdı.
Prodüksiyonda kaçmadı.
Pilav yazmış. Sen ne yazdın?
Kağıda bak.
Sucuk.
İçin birader.
Oğlum.
Bir iki yudum alın kanka.
Aklından yemin ediyorum bak aklından geçti ha.
İki guluk sesini duyayım.
Hemen bunu mu içiriyorum?
Her şey kesmeye çalışmayın.
Ben mi içeceğim birader şimdi bunu?
Aynen kanka. Şimdi Furkan'ın da cezasını seçiyorum.
Çok kötü birader.
O kabuğu bana versen.
İstediğini söyle birader.
Furkan. Hadi kırmızı bardağı iç birader.
Söyle istediğini.
Aynı zaten de.
Şu bardağı mı?
Ondan geldi içeyim.
Ben bunu dikeceğim direkt değil mi?
Ondan ben iki guluk sesini duyacağım.
Bir yudum içerim ha. Ne?
İki guluk. Şuradan guluk sesi gelecek.
Ya boş boş konuşma, gülüp ne ya?
Poşet var mı?
Kanka iç şunu.
Apo iç.
Ay ben bu cezaya ilk videomda.
Oğlum ben kustum burada ya.
Kur'an nasıl bir şey biliyor musun?
Tadını bilmiyorum ama içeceğim.
Kanka bir yudum al ya. Hadi kıyam olsun sana, bir yudum al. Ama al kanka, görelim onu.
İç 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 iç. İç.
Furkan hoşuna gitti ha. Vallahi hoşuna gitti.
Nasıl bir şey?
Fena.
<laughs>
Öldü.
Hadi.
Ama bir şey var mı?
Bu ne oğlum?
Tamam.
Fero moderatör, sıradaki soruyu alalım.
Moderatör koku alamıyor, çok merak ediyorum şu an
Oğlum bu ne lan?
Ya çok
nasıl.
Çok kötü değil mi?
kötü bir şey oğlum. Yumurta da çok kötü. Hadi.
Kadir'in sizce favori futbolcusu kim?
Hadi bakalım.
O gün konuşmuştuk bunu ya.
Bunu bilin size.
Cezayı tek başıma çekmek istemem.
Bakmayın birader de.
Apo ceza çekmem için yanlış yazma, delikanlı gibi.
Yapacak bir şey yok. Vallahi yanlış yazdım. Bakma da.
Yabancı takımı güzel.
Bak bakma birader.
Messi, Cristiano Ronaldo falan derse zaten bardağı direkt kafana dök.
Sen rahatta kal ya.
Değil mi?
Bunlar var ya, ölse bilemezler bu futbolcuyu.
Dybala.
Ölse bilemezler.
Tamam mı lan?
Hadi kamera gösterin.
Oğlum Furkan bildiyse çok üzülürüm ya.
Hadi kamera gösterin.
O ne lan?
Tuncay Şanlı.
O ne ya?
Alex yazdım. Çünkü bu eskilerden.
Altına koyayım ya. Dur lan.
Eray size ters köşe yapmak için şey yaptı bu.
Kanka dur.
Hayır, hayır, çünkü o eskilerden izliyor kanka. Ondan Alex yazdım ya.
Cezayı veriyorum.
Oğlum ben...
Cezayı veriyorum arkadaşlar.
Ver.
Susun da. Eray sen acı biber yiyorsun birader.
Oğlum ya bak içeceği içerim.
Ha? Helal olsun, en sevdiği.
İçeceği içerim ama acı.
Sen de çiğ yumurta yiyorsun arkadaşım.
Tamam içerim, ver. Kırayım şimdi hemen.
Hadi.
Tek atayım ben, Eray ne yapıyorsa yapsın.
Acı biberini
Kaç tane acı biber yiyecek Eray?
Ya en nefret ettiğim şey.
şunu yiyecek kardeşim.
Oğlum en büyüğünü verdi.
Bir tane mi? Oğlum ne bir tanesi?
Ne bir iki tane mi yiyeceğim Furkan, gözünü seveyim.
Abi bir tane oğlum herkese. Yok bir tane ye onu. Hadi arkadaşlar video uzatmayın videoyu.
Dur ben.
Ulup diye ses geldi.
Ay.
Bir şey bak. Eray ne oldu?
Kanka Allah için su mu getirin vallahi bak. Furkan.
Oğlum ay sen bunu bir kere ben ona bir daha bir tane yiyeyim istiyorum ha.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Sen sırf oradan kaçma diye seni en sona tıktılar.
Tamam o kadar kötü değil.
Salak. Sıradaki sorumuz noter tarafından bizlere ulaştı. Şimdi Furkan'ın sevdiği bir şeyi tahmin edeceksiniz.
Acaba ne?
Sizce Furkan'ın doğum günü hangi gün? Gün, ay, yıl.
Hadi. Tamam bitti, ben çeviriyorum. Çevir çevir hadi çevir.
Kasım'da olduğuna eminim.
Evet, soruları alıyoruz. 28 Kasım dedi
Eray
28 Kasım.
birisi.
bildi.
Çünkü...
Biliyordum böyle olur.
Arkadaşlar ben bunları tanımıyorum. Başka video mu çeksek?
İç şunu iç iç.
Bunu mu içirelim bana? Biliyordum değil mi?
Kanka çok kötü bu arada ya.
Şu an var ya.
Ambulans arasana, 112 ara.
<laughs> Oğlum soruyu bildim, nasıl kendime geldim var ya.
112 arayın.
Alo Engin.
Tamam dur arkadaşlar.
Hadi.
Çek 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 hadi çek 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 çek.
Kanka burnunu kapat.
Oh eş.
Oğlum o ne?
O birader saymam.
Ben daha çok içtim vallahi.
Vallahi saymam, çocuk içti.
Bir şey değil mi? Çok kıyak bir şeye benziyor.
Hadi iç iç iç.
Çocuk içti. <laughs> Oğlum içinde biber bile var.
Allah sizin belanızı vermesin. Eray'ın sizce en sevdiği renk nedir?
Kanka biliyorlar bunu net çünkü hep.
O
Neyse ipucu vermeyeyim de.
Yapacak bir şey yok.
salaksın ha, ben tahmin ettim bile.
Ben ne yazdım ama?
Birader yazım çok kötü.
Siyah dedi birisi.
Hepsi siyah yazdı.
Tamam.
Hepsi siyah yazdı.
Kaldır arkadaşlar.
Kanka benim sevdiğim rengi biliyorlar.
Çünkü biliyorum. Çünkü biliyorum.
Bana o soruyu sormayacaktın ki. Ceza çekmeyecek adam. Böyle bir şey görmedim.
Vay.
Hazır mısınız arkadaşlar? Ben değil.
He.
Arkadaşlar hazırsa ben hazırım.
<laughs> Yapma.
Ben değilim birader, çok acı ya. Bana bir daha yedirme bak.
Sizce Kadir'in en sevdiği yemek hangisi?
Ondan içerim.
Hadi bakalım. Bunu bilin. Size helal olsun. Bakın.
Oğlum Eray bakmıyorsun değil mi?
Yok kanka. Bakan zaten çok kapatıyor. Düşünüyorum sadece.
Moderatör asla hainlik yapmaz.
Şşş.
<laughs> Furkan yardım istiyorsun değil mi oradan?
Yok öyle bir şey arkadaşlar. Kaldırıyoruz mu?
Apo bildin mi ne?
Kaldırıyoruz mu?
Kaldı.
Mantı.
Nohut yazdım ama.
<laughs> Dur sen.
Tavuk döner yazdım ya.
Kanka Eray sen bunu iç.
Oğlum o.
Bu sana geliyor.
Ona biber de koydunuz ya.
Ya ver şimdi.
Sen de şu biberi yemen lazım kardeşim.
Tamam ver.
Direkt yut.
Oğlum nasıl yiyorsunuz ya?
Yalamadan. Yut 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 yut.
Ne? Ben yutuyorum ağzımı.
Hadi Eray, ambulansı aradık, geliyor yolda.
Engin yolda getiriyor ambulansı.
O ne lan?
Buna kadar ona acı biber yedirirdim.
Şurada kalsın. Güzel mi?
Buranda kalıyor gitmiyor ki.
Güzel mi?
Bir kefir mi vardı bunun?
Ben sana sorular.
<laughs> Kalıyor burada gitmiyor.
Furkan'ın sizce en sevdiği sanatçı kimdir?
Hadi bakayım. Benim aklımda var bir tane.
Ben biliyorum.
İki tane var. Ben iki tane tahmin ediyordum.
Kur'an çarpsın yazdım. Kur'an çarpsın.
Ama ben o sandım. Ha onu da.
Hayır, herkes o zannediyor çünkü bu aralar onu hiç dinlemiyor.
Herkes Müslüm Gürses sanıyordu.
Ya birader.
Ama değil. Çünkü Ebru Gündeş.
Sen ne?
Hadi bildi. Nasıl sevindi? Alın.
Gazapizm mi?
Sen birader çok yalan söylüyorsun.
Allah çarpsın gazapizm. Eğer yalan yazdıysam
Harbiden çok dinliyor bu arada, haklı.
Tamam çok dinliyorsun da birader posterini
kanka bak çocuk biliyor. Gazapizm.
Ben de aynen <laughs> posterini Müslüm'ün asmıştı.
asmış. Posterini asmış gelmiş buraya kazabilir ya.
Dinlemiyor bu aralar hiç. Ya oğlum ya.
Ya bırak birader.
Eğer bilerek yazdıysan ben arayayım birader.
Tamam kanka o ise oydur, ben sıkıntı yok.
Ne veriyorsun bana, hadi ne veriyorsun?
Eray acı veriyor Eray.
Kanka
Kanka.
Şimdi nasıl bir soru patlatayım size?
ben yiyeyim acı biber.
Furkan ama bak yükleniyorsunuz bana birader.
Ye ye. Apo çiğ yumurtayı. Birader çok şey yapma.
Birader ikinci kez içirme bana bunu ya. Vallahi cıvıtıyorsunuz oğlum. Ver acı biber, ben hiç acı
Yemedin mi?
yemedim.
Acı biber ye.
Har içerim de kanka bana çok yaptınız.
Öyle bir R oğlum.
Ne oldu oğlum buna?
Öyle bir R yok birader.
Tamam şunu içir abi Allah için bana o.
Ayı boğazında kaldı.
Daha sonra çıkma.
Kamera arkası al şunu.
Videoda çıkmayın, birazdan şarkı söyleyecek Kadir. Oo.
Yuttum ben. Yumurta sesi iyi gelseydi.
Ağlama. Oğlum çok kötü.
Ferhat sor. Bekleme birader. Takır takır hadi.
Sor bak, gaza geldim, siz yandınız. Ben gram bak oğlum yandın, cidden yandın. Hadi lan hadi kusma hadi.
Kafana göre takıl.
Eray sizce akşamları yemekte yanında ne içmeyi sever?
Sıçtım ben.
Kola değil bir kere, onu aklınızdan çıkarın da.
Ben kola yazdım çünkü kola seviyorum birader, yalan yok.
Tamam sussana bir birader, Allah Allah.
Kola seviyorum ben, kola yazdım.
Tamam benim yazdığımı şu an biliyor musun? Bir sus.
Hayır. Ama öyle bir şey yok, sen kolayı seviyorsun.
Hayır hayır, kola değil.
Eğer yanlış yazarsa yalan söylerse
Akşam
Tamam birader.
Tamam ben de yazıyorum.
ben götüm.
Dur susun.
akşam yemeğinde ne seviyor?
Eğer yalan yazmıyorsa ben götüm çünkü kola seviyorum.
Tamam. Tamam.
Akşam yemeğinde ne seviyor diye yazdım.
Ya, akşam dedi adam değil mi?
Hadi.
Akşam yemeği.
Kola.
Pepsi yazdım ben.
Coca-Cola birader, Pepsi en sevmediğim şey.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Kanka.
İç.
Ama kola.
Biberi Kadir acı biberi yiyor. Cezasını aldı.
Bir tane daha yiyebilirim istiyorsan.
Oğlum acı değil mi ya? Ya bu ceza değil bu ödüldü ya. Sor lan.
Tamam hadi hadi.
Sor Apo'nun sorusu.
Şu an salak yapıyor, ağzı yanıyordur.
Bak salak be.
Şu an salak yapıyor, doğru söylüyor.
Evet arkadaşlar, Kadir'in sorusu geliyor. Eğer Kadir bir ıssız adaya düşmüş olsaydı yanına alacağı 3 şeyden bir tanesini tahmin eden kişi cezadan kurtulur.
Ne yazacağım sizi ilgilendirmez arkadaşlar.
Birader kopyalaşmayın orada.
Tamam mıyız? Ben yazdım zaten.
Evet beyler, aynı anda soruları gösterelim. Bitti mi?
Hadi.
Hadi bakalım.
Şiir yazıyor arkadaş da. Bittiyse şiirini yayınlayacağız birazdan Google'da.
Hadi.
Ha.
Çakmak, yatak, çiğ köfte.
Allah! Ben bir tane bildim sandalye.
Hadi bakalım. Aa kardeşim.
Sandalye.
Abi sandalye niye alırsın ki?
Kardeşim. Birader sana mı soracağım değil mi?
Issız adaya düşmüşsün, sandalye alıyorsun yanına.
Sana mı soracağım?
Anlık bir soru. Yarın
Anlık soru
Hani şey var ya,
sorsam sandalye değil masayı
nasıl
Atakan'ın
ister.
düşüneceğim amına koyayım?
var ya, Atakan'ın var ya sandalye diyor, bir hakkım
Sandalye.
Bırak.
vardı.
Şimdi Eray. Sen de mi kardeşim?
Oğlum ben...
Eray şimdi orada içtim mi?
Aa, hadi Eray.
Uf çok kıyak bir şeye benziyor.
Abi şu beyaz ne?
Hadi al hadi.
Uuu.
Beyaz bir şey yok.
Ben şimdi kaçayım da oğlum şimdi kusar musar. <laughs> Kusar. Oğlum üstümüze kusmasın.
Hadi.
Eray sakın. Çok kötü kusacak, harbi kusacak bu.
Nefes al ver, nefes al ver.
Furkan sende mi kaldı?
Okuldan gidiyor.
Furkan parayı bulduğu zaman sizce altına çekeceği araba markası ne olurdu?
Bizi satar.
Bildim ya ben bunu.
Birader ben klasik yazdım. Bilmiyorum.
Abi ne diye?
Ne yazdın?
Audi.
Ne?
Bentley.
BMW.
Range Rover.
Hadi bakalım.
Hadi ya.
Hadi bakalım.
Aynen kanka. Al göstereyim.
İkisi nasıl ters köşeye getirdi?
Bana geçen gün BMW
Hayır
Kanka
gösterdim.
kanka ama ben çok
o gün Audi'yi övüyordu bana deli gibi.
Bırak oğlum bu. Ne?
Ama bilerek yapmıyorum.
Araba çok iyi oğlum, 4 çeker.
Kanka iki tane bardak var. Birini sen birini sen.
Al işte birader.
Birini sen birini sen hadi. Kalmasın yani çöpe gidecek yoksa.
Şey diyeceğim Furkan.
Gitsin. <laughs> Oğlum çöpü zaten çöp içiyorsun. Allah'ım affet.
Oğlum bu ne? Ölüm lan.
Range Rover'ın da reklamını yaptınız ya.
Kanka biraz fazla içelim lan.
İç.
İç mi?
<laughs> Fazla içelim iç oğlum.
İç sen de içeceksin. Ayıp etme birader, bitireceğiz.
Tamam iç hadi. Bok.
Midende bir şey mi kaldı senin, ne oldu?
Aç oğlum aç.
İçiyorum. Tamam içiyorum ben de.
Kanka berbat ya. Oğlum çok kötü. Aşırı kötü birader. İsterseniz tadına bakmak istiyorsunuz. Hepsini çektik.
Oğlum bu ne?
Bak yalan falan yapıyor da hepsini çektik. Gidin karıştırın için anasını satayım.
Aha orada.
Biz ne yapacaktık?
Allah çarpsın.
İşte ben ondan diyorum kanka ya.
Bizim ne yapmamız?
Bende kalsın, bende kalsın diyorum, bende kalsın.
Vallahi çekil çek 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 amına ciddi kusacağım. Oğlum siktir git şuradan.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Abone de olun arkadaşlar.
Yaptığım zaman haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar garibana da abone olun.
<laughs> Yakında videoları gelecek onun da.
8 aydır bir tane video atamadık YouTube'a. Şu an kanal hazırlıkları yapılıyor.
Bir tane video atacak.
Kazanan benim.
Evet arkadaşlar.
Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Yorumlarda da bekliyoruz video fikirlerinizi.
Eray bir tane biber yemek ister misin?
Yok birader kalsın.
Hadi görüşürüz.